İşte o kalbin mühürlenmesi durumu dikkat ederseniz amellerle ilgili oradan başlıyor. Yani kişi mükellefiyetlerini aksatıyor, emirlere riayeti aksatıyor, bununla birlikte günaha devam ediyor. Bu arttıkça, bu hal ilerledikçe kişinin kalbi kararmaya başlıyor. İşlediği her bir günah dolayısıyla kalbinde bir siyah nokta oluşuyor. Onlar katlandıkça, arttıkça bir süre sonra kişinin kalbi mühürleniyor. İşte bu imanın kişi üzerindeki etkisinin azalmasıyla başlayan bir süreç, bir süre sonra imanın bizzat kendisine, aslına yönelen bir tehlike olarak görülmesi gereken bir durum. Bu durum günümüzde de adına mürciye demesek bile birçok çevrede görülüyor biz mürciyenin iddiasını, inancını, e, ideolojisini bugün çok fazla söz konusu etmiyoruz. Buna ihtiyaç duymuyoruz ama günümüzde mürciye de yeniden hortlamış gibidir. Sen kalbime bak diyen insanların tavrı tam da mürciyenin tavrıdır. E, hatta biliyorsunuz Yaşar Nuri Öztürk artık son geldiği nokta itibarıyla e, amellerin tamamen önemsizliğini, anlamsızlığını vurgulayan bir noktaya geldi ve deizm'i savunmaya başladı. İlahi emirlere, yasaklara riayet etmek şart değil. Peygamber, Kur'an, sünnet tanımak şart değil. Bir Allah'a iman etsin kişi kurtulur noktasına geldi maalesef. İşte bu o süreci gösteriyor. Nereden kalktı? Yaşar Nurüştük ya da onun gibi insanlar nereden kalktılar? Nereye geldiler? Zahid Efendi merhumun sözünün ifade ettiği yerden kalktılar. Önce mezhepleri reddettiler. Mezhebe intisabı reddettiler. O bir sistemin insanı kıvamda tutan, istikamette tutan bir sistemin insanın bilincinde dağılması anlamına geliyor. O Kayıt, kuyut, o bağlar, o aidiyet e, duygusu, düşüncesi bir kez zedelenip tahrip olduktan sonra artık onu bir yerde durdurmak Herkes için en azından mümkün olmuyor. Bu bir adım sonra Sünnete gidiyor, bir adım sonra Kur'an'a gidiyor, bir adım sonra da Deizme gidiyor Allah korusun. Amelle iman arasındaki irtibatı e, iyi gözlemek lazım. O irtibatın zayıflamasına müsaade etmemek lazım ki bu ikisi arasında ontolojik olarak bir münasebet olduğu gerçeğini atlamayalım